Merhabalar. Ben Enes Batur.
Ben de Baturay.
8 yıldır arkadaşız.
Ve hiç ayrılmadık.
Ve internetten tanıştık.
Birbirimize bu kadar yakın olacağımızı hiç düşünmemiştik.
Sizinle birlikte çift olmak istiyoruz.
Randevuya çıkıp, bilgisayar oynayıp,
sinemaya gitmek, birlikte evlenmek istiyoruz.
Aynı evde yaşayıp, Onlara YouTube kanalı açalım.
çocuklarımız arkadaş olsun. Neslimiz devam etsin.
Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Tamam, evleniyorum ben Samantha'yla, tamam Katerina. Ben Samantha'yla evleniyorum, seni de boşuyorum Katerina. Samantha'yla şu anda evleniyorum, tamam mı? Samantha'yla evleniyorum be, yes! Oo, çok mutluyum, Samantha'yla evleneceğim. Oo, Katerina'dan kurtuldum. Oo. Oo. Katalina'dan kurtuldum. Oo, Samantha'mla beraber yaşayacağım. Oo, oo.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce. Öyle güzeldi ki her şey, her yer. Yıldızlarla dolu bir yolda yürüyorduk senle el ele. Bulutların üstünde bir yerde.
Başa çıkılamaz bir hale gelinebilirmiş durum. Rehberiniz size gerekli teçhizatı sağlayacak. Rehberimiz kim peki? Rehberimiz sen misin? Heh, bir rehberimiz olmadığı kalmış dostlarım TRMC'nin.
Bozanım, bir narada dokuz tümen bozanım. Kaldırıp yürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.